Nefes alışverişi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, nefes alışverişi, mide ve kasların çalışması bizim irademizin dışında olan hadiselerdir. Bundan dolayı bu yapıların çalışmasında omurilik soğanı görev alır. Omurilik soğanı merkezi sinir sisteminde bulunur. Omurilik soğanı tarafından oluşturulan impulslar otonom sinir sistemi ile diyafram ve kaburgalar arası kaslara ulaşır. Bu kasların kasılıp gevşemesi ile nefes alışverişi meydana gelir. Nefes alışverişi kasların kasılıp gevşemesiyle meydana geldiğinden dolayı ATP tüketilir. Bundan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Solunum sistemini kontrol eden nöronlar yapılarından hangilerinde görev alır? Sevgili arkadaşlar, solunum sisteminin kontrolü omurilik soğanı ve pons tarafından gerçekleşir. Bu yapıların arka beyinde yer aldığını daha önce söylemiştik. Fakat arka beyinde yer alıp bu olayda görev almayan organımız beyinciktir. Beyincik insanda vücut dengesinin ayarlanmasında görev alır. Bundan dolayı cevabımız C olmalıdır. Solunum merkezinin uyarılması sürecinde meydana gelen olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, solunum merkezinin uyarılması sürecinde vücut hücrelerinde oluşan karbondioksit kana verilir. Su molekülü ile birleşen karbondioksit karbonik asite dönüşür. Karbonik asitin parçalanmasıyla bikarbonat ve hidrojen iyonları oluşur. Oluşan hidrojenler omurilik soğanı ve ponstaki kemoreseptörleri uyarır ve bu organlarda değerlendirilen impulslar otonom sinir sistemi ile diyafram kasına ve kaburgalar arası kaslara ulaşır. Bundan dolayı cevabımız A olmalıdır. Kandaki oksijenin aşırı düşmesi durumunda olaylarından hangileri gerçekleşir? Sevgili arkadaşlar, kandaki oksijen miktarı aşırı düştüğünde aort ve boyundaki atar damarlardaki kemoreseptörler uyarılır. Oluşan impulslar merkezi sinir sisteminde bulunan omurilik soğanı ve ponstaki ara nöronlara taşınır ve burada impulslar değerlendirilir. Değerlendirilen impulslar otonom sinir sistemi ile kaburgalar arası kaslara ve diyaframa taşınır. Bunun sonucunda soluk alışverişinin derinliği ve hızı artar. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği olmalıdır. Yetişkin bir birey dakikada 12-18 kez soluk alıp verir. Bu sayı oksijen ihtiyacına göre de değişebilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nefes alışverişini hızlandıran faktörlerden değildir? Sevgili arkadaşlar, kandaki karbondioksit miktarının artması solunumu hızlandırır. Bu durum kanın pH değerinin azalmasına neden olur.
Kanın pH'ının azalması, kanda adrenalin miktarının artması hem dolaşımı hem de solunumu hızlandırır. Bu durum asetilkolin hormonu için geçerli değildir. Asetilkolin solunum hızını yavaşlatır. Sevgili arkadaşlar, insanda vücut sıcaklığının artması nefes alışverişini hızlandıran bir olay. Kandaki oksijenin aşırı düşmesiyle aort ve boyundaki atardamarlardaki reseptörlerin uyarıldığını ve buradan giden impulslarla omurilik soğanının solunumu hızlandırdığını daha önceki videolarda söylemiştim. Bundan dolayı sorumuzun cevabı D olmalıdır. Egzersiz sırasında aşağıdaki kaslardan hangisi soluk alışverişine yardımcı olmaz? Sevgili arkadaşlar, egzersiz sırasında soluk alışverişinde sırt, karın, boyun ve göğüs bölgesinde bulunan kaslar görev alır. Mide kasları soluk alışverişinde görev almaz. Bundan dolayı cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki şekillerde diyaframın nefes alışverişi sırasında durumları gösterilmiştir. Buna göre diyaframın birinci durumdan ikinci duruma geçmesiyle kişide aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Sevgili arkadaşlar, soluk alma sürecinde diyafram düzleşir. Bu birinci durumda gösterilmiştir. Soluk verme sırasında ise kubbeleşir. Bu da ikinci durumda görülür. Diyaframın düzleşmesi diyaframın kasılmasıyla gerçekleşir. Diyaframın kubbeleşmesi ise diyaframın gevşemesiyle meydana gelir. Nefes alışverişi sürecinde diyafram kası ile kaburgalar arası kaslar birbirleriyle sinerjist çalışır. Diyaframın birinci durumdan ikinci duruma geçmesi diyaframın gevşemesi ile meydana gelir. Kasların gevşemesi sürecinde ATP tüketimi görülür ve göğüs boşluğunun iç hacmi azalır. Akciğerlerden hava çıkışı meydana gelir. Alveollerdeki karbondioksit derişimi azalır. Fakat diyaframın kasılması nefes alma sırasında görülür. Bundan dolayı sorumuzun cevabı C olmalıdır. Aşağıdaki grafikte akciğerlerdeki hava miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre bu kişide X ve Y zaman aralıklarında meydana gelen olaylarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, akciğerlerde havanın artışı nefes alma ile gerçekleşir. X aralığında ilgili kişide nefes alımı gerçekleşmiştir. Bu olay kaburgalar arası kasların ve diyafram kasının kasılması sonucu oluşur. Y aralığında ise kişide nefes verme olayı görülür. Bu olay sırasında diyafram kubbeleşir ve göğüs hacmi azalır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E olmalıdır.
Nefes verme sürecinde olaylarından hangileri gerçekleşir? Sevgili arkadaşlar, insanda nefes verme göğüs iç hacminin azalması ile olur. Bu olay sırasında diyafram ve kaburgalar arası kaslar gevşer. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda soluk verme sırasında geri yaylanma basıncı da görev yapar. Bundan dolayı sorumuzun cevabı C olmalıdır. Nefes alışverişinde görülen olaylarının nefes alma ve verme sırasında gerçekleşenleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, nefes alma ve verme durumlarında göğüs bölgesinde meydana gelen değişimler yandaki şekilde gösterilmiştir. Bu değişimlere baktığımızda göğüs iç hacminin artması nefes alma durumunda meydana gelir. Diyafram kasının kasılması nefes alma durumunda meydana gelir. Kaburga kaslarının gevşemesi nefes verme durumunda meydana gelir. Diyafram kasının kubbeleşmesi nefes verme durumunda meydana gelir. Bundan dolayı sorumuzun cevabı A seçeneğidir.